Aslı Hanım'la Sedef Gelin salona geçerken gelin biz de kısaca eve bir göz atalım. Sedef Gelin'in salonu luxury tarzında dekore edilmiş. Mutfakta kum beji ve gold tonlarının uyumu göze çarpıyor. Burası da Sedef Gelin'in yatak odası. Küçük metrekareli olmasına rağmen açıkçası hayli ferah.
Nasılsın canım, iyi misin?
İyiyim Aslı Hanım, siz nasılsınız?
İyi vallahi, heyecan var mı?
Heyecan yok vallahi.
Aa, e süper.
Evet, çok rahatım.
Bu rahatlığı neye borçlusun?
Aynen. Güveniyorum kendime, evime.
Aa, güzel. Dün bayağı bir çekişmeli bir gündü.
Evet, gerçekten Feyza'nın günü bayağı zor bir gündü.
Hı. Zordu. Ama o da gerçekten çok hazırlanmıştı.
Evet. Evet.
Onu da anlayabiliyorsun herhalde, değil mi?
Kesinlikle emekleri var yani.
Yani çok özenli. Allah için hepiniz çok emek veriyorsunuz.
Evet.
Ee, bu emekleri göz ardı etmemiz mümkün değil. Peki gelin evine katıldın, çok da iyi ettin. Kim seni ikna etti?
Erkek kardeşim benim adıma başvuru yapmış. Abla ben sana başvuru yaptım dedi. Ben aynen.
Erkek kardeşin. Ee?
Ben dedim ki hani Antalya falan gelirler mi? Abla gelirler belki bir gün dedi.
Ya.
Öylelikle bu sezon bu şekilde katılmış oldum.
Ay ne güzel oldu. Çünkü Antalya'dan sağ olsun çok gelinlerimiz bize müracaat etmişti. Biz de dedik ki madem bizi Antalya bölgesi çağırıyor, biz de gidelim sezona Antalya'dan başlayalım.
Çok iyi yaptınız. Hoş geldiniz tekrardan.
Ay hoş bulduk bir tanem. Kendine güveniyorsun, evine güveniyorsun.
Evet. Güveniyorum Aslı Hanım. <laughs>
Diyorsun ki elli bin T L para ödülünü ben alırım.
Evet. İlişki testinde.
Hadi canım.
Evet.
İlişki testinde de iddialıyım.
Evet.
Peki pirincin taşını ayıklar mısın?
Onu da ayıklayacağız inşallah.
Ay, hadi bakalım.
<laughs>
Kapım çaldı.
Aa, evet, kızlar geldi galiba.
Hadi hadi. Evet, bekletme sen kızları.
Ben gidip bakayım Aslanım.
Hadi bakalım. Bayağı bir iddialı. Yani beklemiyordum böyle iddialı konuşmalar ama hadi bakalım.
Hello.
Hello.
Selam tatlım. Dün aslan gibi kükredim, kartal gibi uçtum. Hazır mısın?
Ay inanmıyorum.
Kuzuların sessizliğine geldim.
Bu ya gerçekten var ya artık sıktı yani.
Aa. Bu kartal gerçekten bir bitmedi.
Bari burada da aslan göreceğiz, kaplan göreceğiz.
Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk.
Feyza'nın yüzünü boyamasının tek sebebi günü geçti ve artık oynamaya başladı.
Feyza'nın girişi hiç hoş değildi. Keşke camdan girseydi.
Feyza yani her gün arta arta gelecek galiba. Her gün bir macera. Yani ondan her gün bir şey bekliyorum ben.